Henüz dijital kanallarımızı kullanmamış Ziraat Bankası müşterileri için internet şubesine ve Ziraat Mobil'e şubeye gitmeden online başvuru imkanı. Ziraat Mobil uygulamamızı cep telefonunuza indirdikten sonra uygulamanın açılış ekranındaki başvurular bölümünden ya da giriş yap seçeneğine bastıktan sonra açılan ekrandaki hemen başvuru butonuyla başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuru süreci 3 adımdan oluşuyor. İlk adımda kimlik numarası alanını doldurarak bankamızda kayıtlı iletişim numaranızı ve ekrandaki güvenlik kodunu girmeniz gerekiyor. İkinci adımda cep telefonunuza gönderilen tek kullanımlık SMS onay kodunu ekranda açılan kutuya girmelisiniz. Son adımda ise bank kartınızın son 6 hanesini ve kart şifrenizi girmelisiniz. Cep telefonunuza gönderilecek bankacılık şifrenizle artık internet şubemizi ve Ziraat Mobil uygulamamızı rahatlıkla kullanabilir, işlemlerinizi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Ziraat Bankası. Hisse senedi halka arz talebi işlemlerinizi Ziraat Mobil'den kolayca yapabilirsiniz. Bunun için öncelikle Ziraat Mobil'e giriş yapın. Ana ekrandaki menü butonuna basın. Menü ekranındaki yatırım sekmesine, ardından da halka arz sekmesine basın. Açılan ekrandan hisse senedi halka arz talep giriş sekmesini seçerek devam edin. Halka arza katılmak istediğiniz hisse senedini seçin. Halka arz için kullanılacak hesabınızı seçin. Ödeme tipi adımındaki peşin ya da teminatlı talep girişi seçeneklerinden size uygun olanı seçerek devam butonuna basın. Örneğin peşin tercihini seçerseniz açılan ekrandaki tutar ya da adet kısmını doldurun. Minimum talep adedi 1 olarak kalmalıdır. Sonraki adımda halka arz bilgilendirme notuyla izahnameyi okuyup işaretleyin ve onayla butonuna basın. Hisse senedi halka arz talep giriş işleminiz başarıyla gerçekleştirilmiştir. Teminatlı talep girişi seçerseniz kıymetinizin teminata kabul edilen tutarını ekranda göreceksiniz. Teminat kabul edilen kıymet seçimini yapın ve devam butonuna basın. Ardından halka arz talep tutarınız ya da adedinizi yazıp devam butonuna basın. Minimum talep adedi 1 olarak kalmalıdır. Açılan ekranda halka arz bilgilendirme notuyla izahnameyi okuyup işaretleyin ve onayla butonuna basın. Hisse senedi halka arz talep giriş işleminiz başarıyla gerçekleştirilmiştir. Halka arz taleplerinizi halka arz talep toplama süresi içerisinde dilerseniz güncelleyebilir ya da iptal edebilirsiniz. Güncelleme işlemini yapmak için öncelikle menü ekranındaki yatırım sekmesine, ardından halka arz sekmesine basın. Bir sonraki adımda hisse senedi halka arz işlem listesi seçeneğine basın. Açılan ekranda halka arz edilen hisse senedini seçin.
Güncelleme yapmak istediğiniz talebin üzerine basın. Açılan ekranda güncelle butonuna basarak ilerleyin. Bir sonraki adımda yeni tutarı yazın ve devam butonuna basın. Ardından onayla butonuna basın. Hisse senedi halka arz işlem güncelleme işleminiz başarıyla gerçekleştirilmiştir. İptal işlemi yapmak içinse hisse senedi halka arz işlem listesi ekranından iptal etmek istediğiniz talebin üzerine basın. Açılan ekranda talebi iptal et butonuna basın. Gelen onay ekranında tamam butonuna basarak işlemi tamamlayın. Ziraat Bankası, teknolojide de bir bankadan daha fazlası.
Şubeye gitmeden dijital bankacılık müşterisi olmanın kolayı Ziraat Mobil'de. Artık TC kimlik kartınızı kullanarak da internet ve mobil bankacılığa başvurabilirsiniz. Bu özelliği kullanabilmeniz için Ziraat Bankası müşterisi olmanız ve telefon numaranızın bankamız sisteminde kayıtlı olması yeterlidir. TC kimlik kartı ile başvuru yapmak için öncelikle Ziraat Mobil uygulamamızı telefonunuza indirin. Daha sonra Ziraat Mobil'i açın ve hemen başvur butonuna basın. Kişisel bilgilerinizi ve ekranda gördüğünüz güvenlik kodunu girerek devam butonuna basın. Cep telefonunuza gelen tek kullanımlık SMS onay kodunu yazın ve devam butonuna basın. Karşınıza gelen ekranda TC kimlik kartı ile başvuru seçeneğine tıklayın. TC kimlik kartınızı hazırlayarak devam butonuna basın. TC kimlik kartınızı kameraya okutmak için devam butonuna bastıktan sonra kartınızın arka yüzünü kameraya gösterin. Sonraki adımda TC kimlik kartınızı telefonun arka orta kısmına yaklaştırın. Kimlik bilgilerinizin doğrulanması için bir süre bekleyin. Kimlik bilgileriniz doğrulandıktan sonra görüntü doğrulama adımına geçmek için devam butonuna basın. Görüntünüz doğrulanana kadar kamerayı sabit tutarak ekrandaki yönlendirmeleri takip edin. Görüntünüz doğrulandıktan sonra cep telefonunuza gelen şifreyle dijital bankacılık işlemlerinize başlayabilirsiniz. Ziraat Bankası. Mobil bankacılık şifrenizi yenilemenin kolayı Ziraat Mobil'de. Artık TC kimlik kartınızı kullanarak da internet ve mobil bankacılık şifrenizi kolayca yenileyebilirsiniz. TC kimlik kartı ile şifrenizi yenilemek için öncelikle Ziraat Mobil'i açın ve şifremi unuttum butonuna basın. Kişisel bilgilerinizi ve ekranda gördüğünüz güvenlik kodunu girerek devam butonuna basın. Karşınıza gelen ekranda TC kimlik kartı ile doğrulama seçeneğine tıklayın. TC kimlik kartınızı hazırlayarak devam butonuna basın. TC kimlik kartınızı kameraya okutmak için devam butonuna bastıktan sonra kartınızın arka yüzünü kameraya gösterin. Sonraki adımda TC kimlik kartınızı telefonun arka orta kısmına yaklaştırın. Kimlik bilgilerinizin doğrulanması için bir süre bekleyin. Kimlik bilgileriniz doğrulandıktan sonra görüntü doğrulama adımına geçmek için devam butonuna basın. Görüntünüz doğrulanana kadar kamerayı sabit tutarak ekrandaki yönlendirmeleri takip edin. Görüntünüz doğrulandıktan sonra cep telefonunuza gelen tek kullanımlık SMS onay kodunu yazın.
Ekranda yer alan şifre belirleme kriterlerine göre şifrenizi belirleyip devam butonuna basın. Yeni şifrenizle dijital bankacılık işlemlerinize devam edebilirsiniz. Ziraat Bankası, teknolojide de bir bankadan daha fazlası. Bankacılık şifrenizi yenilemenin kolayı Ziraat Mobil'de. Artık TC kimlik kartınızı kullanarak da internet ve mobil bankacılık şifrenizi kolayca yenileyebilirsiniz. TC kimlik kartı ile şifrenizi yenilemek için öncelikle Ziraat Mobil'i açın ve şifremi unuttum butonuna basın. Kişisel bilgilerinizi ve ekranda gördüğünüz güvenlik kodunu girerek devam butonuna basın. Karşınıza gelen ekranda TC kimlik kartı ile doğrulama seçeneğine tıklayın. TC kimlik kartınızı hazırlayarak devam butonuna basın. TC kimlik kartınızı kameraya okutmak için devam butonuna bastıktan sonra kartınızın arka yüzünü kameraya gösterin. Sonraki adımda TC kimlik kartınızı telefonun arka orta kısmına yaklaştırın. Kimlik bilgilerinizin doğrulanması için bir süre bekleyin. Kimlik bilgileriniz doğrulandıktan sonra görüntü doğrulama adımına geçmek için devam butonuna basın. Görüntünüz doğrulanana kadar kamerayı sabit tutarak ekrandaki yönlendirmeleri takip edin. Görüntünüz doğrulandıktan sonra cep telefonunuza gelen tek kullanımlık SMS onay kodunu yazın. Ekranda yer alan şifre belirleme kriterlerine göre şifrenizi belirleyip devam butonuna basın. Yeni şifrenizle dijital bankacılık işlemlerinize devam edebilirsiniz. Ziraat Bankası, teknolojide de bir bankadan daha fazlası.